Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Far Cry Primal'ın ikinci bölümüne karşınızdayım. Bir önceki bölüm ben yani özene bezene çekmiştim. Sonra bir izleyeyim dedim videoyu. Avradını siktim. <laughs> Sesim aşırı az gelmiş. Onun için bu videoda birkaç ayar yaptım. Umarım, bayağı bir umuyorum. İnşallah sesim düzgün, net, kaliteli bir şekilde gelir. Ben en son burada mı kalmıştım? Nerede kalmıştım lan ben? Evet. En son şu Sayla Mayla onların geyik işlerini halledecektik biz. Geyik ve deri. O geyik derisi ve neydi? Kurt derisi miydi? Aha bak tam kurt burada zaten. Tamam bak. Bir kurdu hallettik. Şuradan bir H'ye basalım hemen. Bak bunun için tam kurt derisi tamam. Var zaten. Biraz toplamıştım ben video öncesi. Hemen şu şeye gidelim. Bir önceki video 43 dakika oldu. Onun için yani birazcık eşya topladım. Yani bölüm ilerlemedim de video dışı. Eşya topladım sadece. Evet, bizim hemen kabilemize geldik. Bunlar bu arada bayağı bir gelişmiş. Baksana şunlar ev mev yapmışlar lan. Evet, geliştir diyelim. Of of of. Sayla'nın geçtiği pozisyona bak be. Ev de güzel ha.
Smarka katakar.
Smart da teşekkür ediyor galiba. Yani borcunu şurada ödeyebilirsin, hiç sorun değil de neyse. Şimdi bizim şeye gidelim be. Bak iki kişi daha geldi bizim köye. Şu şeye de bir gidelim. Kim bu? Tensai miydi? Sensai miydi? Öyle bir bok tamam. Evet ben geldim. Tam malzememiz varmış Allah'tan. Bak nasıl da oynuyorlar bak. <laughs> Amına koyduklarım. Yan yanlar size.
Smarkaka.
Bu da takar. Sen teşekkür et amına koyayım. Seni hiç sevmiyorum. Tamam şimdi bir görev var galiba. Evet şu işarete doğru bir gidelim hemen. Ya bu Sayla'nın verdiği görevlerden gitmek istemiyorum ya cidden. Ama bakayım ne yapıyorum burada lan? O elindeki ne onun?
Numas kalhurwinja guasha.
Bence bir şey yapıyoruz artık, yapıyoruz bu işi ya.
Takar guasha.
Senin yurdun oğlum, benim yurdum lan bura.
Guasha ha.
Senin yurdun diyor ya.
Guarpati pachars. Tuguama pasha.
Tabii benim için gelecekler. Kimin için gelecekler?
Haita chawa su chaudam.
Halkın.
No, aquí está.
Halkınsa ben de kral olduğum gibi şimdi evlenmiş mi oluyoruz anlamadım ben.
Jan hasa guasha. Chaja.
Marwa udam waidam.
Kulağını zaten anladık, sen kulak seviyorsun, anladık.
Sishausinacham.
Adım kızın kulak fetişi var arkadaşlar.
Warjakwa. Ti.
Sopaya bak lan. Güzel bir şeye benziyor bu udamlar yani.
Udam shayar guam wai.
Yani udam yani. Neden geliyor? Gelmesinler.
Tu sai. Aisha tachislaha.
Vururuz vururuz ya, bir siktir git sen de.
Marshaka.
Yarın udam gelecek. Ertesi gün aha. Geliyor udamlar. Neyse. Sadece konuşalım bakalım. Yakın saldırısı olan saldırı olacak galiba. O zaman ben bir lan hikaye moduna girdi amına koyayım direkt ya.
Wenja wantar hupacha udam shanti hasa. Wamasha waikarsh.
Bize saldırmak. Hazırız.
Mawinja chimashta.
Helal lan. Oha. Oha. Saldır. Lan bu tip ne?
My marchasar.
Şuna bak lan. Maymuna benziyor. Cıvık kan.
Ulaikwa. Shuta.
Lan oğlum bu canavar orangutan. Oha. Amına koydum. Bak seni öldürürüm ha. Orospu çocuğu ya. Tek eliyle havaya kaldıran bir de tehdit ediyor.
Alhu hasmas. Nu takar masihayal.
Aman koyayım takar takar diyorum ben yani SMS'ten 2-1 2-3 ederim yani. Amına. Siz bunlar niye saldırdığını anlamıyorum. Bizim bir tane adamımız saldırdı sadece. Baksana. Yazık lan. Ön geçit. Gelin askerler gelin. Saldır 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 önden. Bana ok lazım ama okum yok. Lan gelme amına, ne biçim geliyor? Kafana kafana. Kafana kafana. Gel gel. Kafana amına. Gel sen de gel gel. Nerede o? Amına koydum gel. Öleceğiz. Öleceğim amına koyayım. Öleceğim, bekle aşağı düşeceğim. Nerede? Gel. Kafana amına geçiririm var ya. Gel. Sen de gel. Ne diyor bu? Göre lan bir yerden çıktığım yok amına koyayım. Odam öldürüyor şurada. Duvarlara saldırmak. Nerede? Bak bak bunlar duvar çekmiş. Oha nereye yıkıldı lan? Ananı sikeyim. Aha.
Öl lan. Helal lan sana. Helal lan sana. Burada bak bir piç daha var. Aha. Birisi daha var. Onuna o bomba attı lan o. Osuruk bombası mı attı? Ne attı? Köyünü koru. Neredeler? Kapıyı tutun. Kapıyı tut. Kapıyı tut. Allahu Ekber. Saldır. Saldır. Takar'ın gücü. Oha bak bak pusmuş buraya bak, kamufle olmuş. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum bu soba çok güçlüymüş lan, bak bak. Onun sikeyim, bomba atıyor lan bu. Nükleer bomba. Zehir. Nükleer bomba atıyor lan bu zaman da nükleer bomba da varmış. Gir gir şu sarı alanın içine gir. Bu ne? Mızrak. Neredeler? Bizimkiler ölmemiş değil mi? Sen ne yapıyorsun lan burada? Şşş. Ha buradalar mı? Tamam. Bir kıpırdama. Kıpırdama bir kahve. Şimdi nereye? Sayla ile toplan. Ha sokarım Sayla'nı artık, yeter lan. Hayır gelmiyor bu kızdan ha.
Shra, Shra, Udam Shanti Ati, Wahaya Takar, Saif Marwa Uwan,
Udamaya yakın olmak. Avlamak onları. Tamam 3-5 kişi gelsin, ben de gidelim avlayalım.
Arsh Shazdarwa, Ninja Duayai.
Kimin karşı oraya gitme. Önceden kopmalarını sağla. La oğlum 10 kişi anca adamımız lan. Gel gel benle gel, benle gel, benle gel. Biriniz benle gelsin lan. Ya tam şerefsizler bunlar ya. Bak kendi kabilem ama şerefsizlik yapıyorlar. Allah'ım yarabbim. Hem diyor git yık diyor. Bir de tek başıma gönderiyorlar beni. Neyse go. Dağ tepe geze geze. Aha o ne lan? Udanlar. Bizim Venja'ya saldırıyorlar. Lan. Bizimkiler ağaca mı çıkmış lan? Helal lan size. Helal lan. İşte böyle olun oğlum. Böyle olun böyle.
Bu da ne uzak çıktı ya. Evet arkadaşlar, şu Udam kampına geldik. Ben yukarıdan gelmek istedim. Aşağıdan yol var mıydı? Yani aşağıdan da yol varmış ama ben yukarıdan gelmek istedim. Sessizlik diyor. T taş at diyor. Tamam, atarız atarız. Nerede ki bunlar? Aha. Bir tanesi orada. Dur hemen bizim baykuşu bir çağıralım. Bir işe yarasın ya. Şimdi. Of, bunlar bayağı kalabalık lan. Bakalım başka birileri var mı? Tamam. Şimdi hedefte bu kadar kişiler var. Benim aşağı atlamam gerek. Lan dur, inme hemen, inme hemen inme. Dur lan be. Şurada bir udam vardı. Nerede o? Gitmiş mi? İnşallah gitmiştir. Heh, burada. Bekle. Tamam. Bu öldü. Diğerleri fark etmedi hala. Bunu kıracağız değil mi? Tamam. Kırdık. Bu bir. Bunlar çok kalabalık. Şimdi benim taktik yapmam lazım. Şimdi bekle. Bu piçleri nasıl yere sererim ben? Tamam, o arkasını döndü. Beni fark ettiler mi? Tamam, şunu da hemen. Okum bitti artık. Bu da fark etti zaten. Bismillah. Lan oğlum bunlar aşırı güçlü ya. Öleceğim. Ok yap. Lan bu ne kafasına? Bak tek yemiyor, tek yemiyor. Maske takmışlar. Aha, benimkiler geldi galiba. La öldürdüm zaten hepsini. Şerolara bak ya. Neyse, yık şunları. Şunu hemen yıkalım. Yık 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 yık. Tamam. Evet, udamlar geliyor. Buraya gel. Buradayım ben. Buradayım. Buradayım. Çak kafana kafana. İkiniz de, ikiniz de, ikiniz de. Bu da hep et yiyerek iyileşiyor ya. Of. Of. Kafana. Köye. Gidelim. Udamları sikerler böyle. Sikerler.
Saylacım. Saylan benim. Oha, köy ne olmuş lan? Hepsi ölmüş.
Udangwanta.
O kim lan?
Uda Mari.
U.
Ul Atiguaifa.
Ul.
Apa.
Kuzeye dönmek.
Laiwamaya. Shaja.
Ha siktir, bizim köyümüzü basmışlar lan.
Halhu Winja Marish.
Sakin sakin <laughs> sakin. Oha kudurdu.
Shaja. Halhu Uda Mari. Winja Balfasha.
Ey piçe bak, kulakları kesiyor.
Guaifamas.
Shaus Uls Dausam.
Ul. O ul kim ya?
Salwa Shanshi Parshai.
O kim?
Salwa Winja Marwa.
O ul şey ya galiba. Ben o tek eliyle havaya kaldıran göt veren. Ben onu nasıl öldürem amına koyayım ya? Nasıl öldürem? Adam ayı gibi, mağara ayısı. Ne oldu lan? Neye bakıyor bu? Lan 4 kişi kalmışız lan.
Winjayi. Winjai.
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 Siktir yine ama 4 kişi kalmışlar. Bir de Venge diyorlar. Hiddeti. Oros savaşı başlıyor.
Winja.
Başlasın. Şimdi bir bakalım neler yapabiliyoruz. Şöyle I'ya basalım. Bu ne? Mızrak. Yapalım mızrak. Tamam, 2 tane mızrağımız var. Kayıp vencalar. Ha, bunları köyümüze getireceğiz. Tamam, getiririz. Şimdi bakalım. Burada görev var galiba. Şaman Tensa'yla konuş. Takar. Aha bak, yakışıklıymışız lan. Mamut efsanesi. Ruhani hayvanı yani, neyse. Şu Tensa'ya fazla gitmek canım istemiyor. Bu şarap marap bir şeyler içiriyor bana. Onun için gitmeyeceğim ona.
Rashtar.
Şöyle biraz bir dolaşalım. Bak ne diyor bu? Venja hayvanı yardım öldürme. Avlı diyor. Escort. Oğlum bu escort ne diyor? Neyse şuraya bir gidelim hemen. Oradan görev yapar altı alta ineriz. Oradan da diğer ibişlere doğru yola gideriz. Bunları hemen bir alayım ben. Ver abi. Bu ne? Tamam. Şimdi nereye? Bu ne? Çatışma. Ne oldu gene ya? Bak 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 gene. Aha bizim asker lan bunlar.
Aa, mızrak. Of. Bu bir de. Of, bu iki. O dahası da var. Bana mızrağımı verin. Tamam. Helal. Bunlar bizim mi oldu artık bakayım. Herhalde bizim köye katıldılar. Neyse. Biz nereye gidiyorduk? Bu mağara. Bölge keşfedildi. Heh. Şu escort olayı artı bismillah. Ezan dokunuyor şimdi. Şu escort olayına gidelim. Heh. Tamam, bizim köye katıldılar. 15 kişi olduk. İyi, güzel. Gidelim bakalım şu olaya. Evet arkadaşlar, escort olayına geldik. Burada birileri var galiba. Neredeler? Neyse. Hemen şu escort olayı neymiş, neyin nesiymiş bir bakalım. Evet, burada bir Wenja kardeşimiz var. Diyor ki sana arkadaşlar yüzünden Wenja barkalarına su bastı. Yere kadar eşlik et ve onları tekrar koru. Tamam. Bana katılacaklarmış. Tamam.
Jabarwa. Shwarman suhim haplaha.
Gökler kızmak neydi ama Wenja boğulmak. Oğlum burada mı boğulacaksınız amına koyayım?
Halhuwinjam pasdaus. Uma sakwi.
Neyse.
Hanawa tafta.
Wenja grubuna ulaş. Tamam, ulaşalım. Benim okum yok bu arada. Biraz benim çubuk toplayıp ok yapmam lazım. Bir bakalım avcı moduyla da hiçbir şey de yok yakında. Tamam, geldik. Onlarla konuş. Eşlik tamam, edelim abi. Yürü.
Sakwani.
4 kişi az değil abi.
Takar.
Bunlar orada savaşçı yani.
Ushandi Sakwa.
Baksana şunlara. Kafalarında bir şeyler var. Ok var. Bizim köydekiler gibi yani boş beleş insanlar değil bunlar. Bunları korumak lazım. Hı. Nereden? Dümdüz mü abi? İşte atan odamlar geliyor. Aa bak bak, bunlar bizimkiler. Geç geç, arkama geç. Tamam. Oo, baya kalabalık olduk lan. 6 kişi oldu bak. 2 kişi kaçıyordu. Etti 6. Lan eğimime sokayım ya. Tamam. Bunları da aldık, yürü. Biri bak, bunlar arkada, bunlar önde bak. Dağınık olma. Dağınık gitme.
Winja Drama.
Of of of. Dalakları böbrekleri deşiyoruz bugün. De benim diğer mızrak gitti. Neyse. Hadi. Gelin artık.
Wajda. Takar.
Neredeler? Aha. Alttan gidiyorlar. Of of of. Aha, yanlış yaptık, yanlış yaptık. Tamam. Bak ölüyorum, ölüyorum.
Suyauda.
İyileş, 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 iyileş. Dur, ölmeyin, siz bana lazımsınız, bekle.
Tamam. Bak yukarıdan da bize takviye geldi ha. Heh, tamam, bunlar ulaştırdık. 19 kişi olduk, tamam. İyi, güzel. Fena değil. Burada tutsakları kurtar var. Şimdi şu, bu ne? Gözlem kayası. Kayası. Şuraya bir gidelim o zaman. Şu mavi şey ne? Onu merak ettim de. Ne ki bu? Neyse. Eyvallah. Sizinle şey yapmak güzeldi. Şu kamp ateşine doğru biz bir gidelim. Bir olay daha var galiba. Olay bitmez ki zaten. Dur, eğil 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 eğil. Bizim Wenja'yı tutsak almışlar. Bekle Wenja, seni kurtaracağım. Bekle. Hop hop fake verdim. Kafasına, gözüne, çüküne sapladım. Tamam bekle. Geliyorum. Seni serbest bırakalım. Bakayım, bu çok yakışıklı gibi ya. Bakalım. Bunu ben hiç sevmedim ya, şuna bak. Wenja dediğin esir olmaz. Kelle alır. Sen esir düşürmüşsün. Sen artık bir lekesin. Geber. Geber. Şunu bir taşıyalım bakalım. Sonuçta Wenja'dır yani. Şöyle bir çalıya çırpıya gömelim. Heh, tamam. Şimdi yolumuza devam edelim. O ses ne lan? Onunu sikeyim, kaç. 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 Kaç kaç kaç. Of yan ıskaladım, ıska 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 ıska. Kaç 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 kaç. Bu beni patır kütür siker. Kaç. Geliyor. Geliyor. Minimap'te görüyorum, geliyor. Tamam, kurtulduk galiba. Ok mok hiçbir şey kalmamış ya. Direkt kaba kuvvet saldıracağız. Gel babuş. Gel gel oğlum, sen de gel. Tamam. Şu an havada, of, şöyle havada, tamam. Bir daha havada, bir daha havada. Tamam. Burayı ele geçirdik. Şöyle hemen bir yakalım.
Yak abi burayı da bizim olsun artık. Tamam. Burayı da artık haremimize katmış bulunmaktayız. 3 kişi daha geldi. Şuradaki bir şeyleri toplayalım. Ödülleri. Tamam. Şimdi ne var? Burada avcı Jayma var. Zanaatkar bir şey var. Savaşçı Karoş. Karoş bak. Sana saldırmayı öğretecek diyor. Ben sana savaşıyorum. Son olarak şu görev, bunları gitmeyelim ya. Boş ver abi bunları. Birazcık erzak merzak toplayalım. Şimdi şuraya biz bir ışınlanalım olmazsa. Kapal Karakolu. Evet şimdi. Arkadaşlar bu bölüm biz burada kalalım. Bir dahaki bölüm ilk önce şu karakola gideriz, tamam mı? Ondan sonra şu yaşlı mora gideriz. Oradan sonra da 3-5 bir yerde alıp diğer videoda öyle geçer. Evet, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına beğendiğinizi yazmayı unutmayın. Beğeni yani ben başka nasıl anlayabilirim ki yani bu seriyi sevdiğinizi ya da sevmediğinizi. Eğer oynamayı istediğiniz korku oyunları falan fistan varsa yorumlara yazın. Onların da videosu gelir en, en yakın şekilde. Görüşmek üzere. Bak bak gene bir şey geliyor ama ne bu?